VanGölü T V Van'ın nabzını sokak röportajlarıyla direkt halkın görüşlerini yansıtarak tutmaya devam ediyor. Van'da bazı vatandaşa eski Ramazanlar ile şimdiki Ramazanlar arasındaki farkları sormak için mikrofon uzattık.
Ramazan, bolluk, bereket ve rahmet ayıdır. İnsanlar bu ayda fakiri, yoksulu gözeterek, hallerinden anlayarak yardımcı olmaları gerekir. Tabi bu durum sadece Ramazan ayına özel olmamalıdır. Peki bizler bunu ne kadar başarabiliyoruz? Ya da eskiden insanlar bunu ne kadar başarabiliyorlardı?
Eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanlar arasındaki fark nedir?
Çok çok fark var, çok fark var.
Ne gibi mesela?
Ramazan'da akrabalarını, kardeşini, abini, teyzeni, halanı çağırırdı, yemek verdi, otururlar sonra. Şimdi diyor ben. Herkes diyor ben. Bu pahalılık, bu hayat standartları öyle olmuş ki yani millet artık çoluk çocuğundan bıkmış vallahi. Öyle değil mi? Bir kilo et olmuş yüz elli milyon. Bir teneke yağ olmuş beş yüz milyon. Bir torba un olmuş beş yüz milyon. Vatandaş ne yaptı? dört yüz milyon, dört milyar e, asgari ücret çalışıyor. Ona mutfağa mı verecek, yiyeceği mi, mutfağa mı, gelir giderine mi, misafirine mi, kim nasıl verecek? Ben dün bir milyar yedi yüz milyon vermişim, et almışım. İki tane oğlum var. İkisi de ayrı. E ne yapacağız? Ben de alıyorum üç milyar maaş.
Öyle şimdi de iyidir, eskide de iyidir. Allah iman Kur'an versin. İyi olmasaydı biz burada oturmazdık. İyi ki onun için oturmuşuz. Sakat değilim, kor değilim, topal değiliz. E, akşam yemeği her şey, her türlü var. Eskide yoktu. Şimdi var. Ne kadar bağlı olsa şimdi var. Anladın?
Ki Ramazanlar, valla Ramazan yoklukla devam ediyor. İş yok, güç yok, para yok. Millet para, iş yok, hiçbir şey bulamıyor yani. İnan ki millet ekmek evine ekmek götüremiyor. Yani Ramazan, Ramazan güzel ama iş yok. Biz şeyimiz Ramazan'da şeyimiz yoktur. İş, iş istiyoruz.
Bizler VanGölü T V ekibi olarak eski Ramazanlar ile şimdiki Ramazanlar arasındaki farkı Van halkına sorduk. İşte onlardan aldığımız cevaplar.
Ramazanlar arasındaki fark nedir sizce?
Hiç bizde fark etmez. İkisi de aynıdır. He, ikisi de aynıdır.
Eskiden mi daha güzeldi, şimdi mi güzel?
Vallahi tabii elbet seneye kadar güzel oluyor.
Eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanlar arasındaki fark nedir sizce?
Çok fark var kızım.
Mesela?
Mesela eski Ramazan'da insanlık vardı, bolluk vardı. Şimdi onda ne bolluk var, ne insanlık var, ne bir şey yok. Doğrusu. Mesela ne diyeyim?
Niha jî xweş in ama niha bahaliye.
Tama bey başka bir amca var ne?
Tama berê xweş baba tama berê me rojê pez şer zêd kir dixwar.
Aynen.
Ya niha ka kîlo goşt bistînin. Ez qurba wisa lê hatiye. Neyca. Ya niha ka kîlo goşt bistînin.